Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenen D J lakaplı Mehmet Karahan cinayetinde çıkan sonuç herkesi şok etti. Dikkatli izleyiciler tarafından cinayetin katili belli oldu. Herkes Fatma'dan şüphe ediyordu ama katil oğlu Alim Karadağ çıktı. Meğerse Alim Karadağ cinayet hakkında bakın hangi sonuçları aratmış. Arama kayıtlarında çıkan sonuç ise herkesi kahretti. İşte Alim Karadağ. Sonunda katil kendini ele verdi. Ortaya çıkan delillerden kimse kaçamadı. Alim'in Google hesabı ortaya çıkınca kaçacak delik aradı. Alim meğer herkesi kandırmış. Unutmayalım ki üzerinden yıllar geçse de hiçbir cinayet kusursuz değildir. Geçtiğimiz yıldan bu yana Müge Anlı'nın didik didik işlediği D J lakaplı Mehmet Karahan'ın cinayetinde gelinen son durak herkesi şok etti. Yıllar önce sevgilisi Cemal Durmaz ile tutkulu bir aşk yaşayan Fatma Karadağ'ın gözü hiçbir şey görmüyordu. Gelen ihbarlara ve iddialara göre Cemal Durmaz'ın tam bir mafya babası olduğunu, sürekli farklı isimlerle insanları dolandırdığını, genellikle bunun için hastanede hasta insanları tuzağa düşürdüğü ortaya atılmıştı. Bu iddiaları doğrulayan sayısız insanlar yayına bağlanmışlardı. Bu tuzağa düşenler arasında maalesef D J lakaplı Mehmet Karahan da vardı. Cemal Durmaz planını ince ince işleyip harekete geçmişti. Bunun için yardıma ihtiyacı vardı. O da sevgilisi Fatma'nın oğlu sessiz sedasız oturan Alim'di. Kimsenin dikkatini çekmeyeceğini sanıyordu. Çünkü Alim'in yasaklı maddeye zaafını biliyordu. Mehmet Karahan'ı Cemal Durmaz darp etse de Alim öldürdü. Çünkü Alim geçtiğimiz gün canlı yayında suçunu itiraf etmiş, evet ben öldürdüm ama o sırada öldüğünü bilmiyordum demişti. Bu itiraf üzerine Alim'in telefonu inceleme altına alındı ve çıkan sonuç kan dondurdu. Alim'in Google hesabında yaptığı araştırmada adam öldüren kişiye yardım etmek suç mudur? Bir ölü ortadan nasıl kaybolur? Birini öldüren kişi kaç yıl hapis yatar diye bu tür araştırmalar yapan Alim dikkatleri üzerine çekti. Katilin kim olduğu o kadar belli ki diyecek sözümüz kalmadı. Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.